Merhabalar değerli haberler nokta com izleyenleri. Şu an Gaziantep Nurdağı'ndayız. Gaziantep Nurdağı depremden en fazla etkilenen ilçeler arasındaydı. Şu anda yanımızda Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin bulunuyor. Bizlere depremle ilgili son durumdan ve depremde yapılan çalışmalardan bahsedecek. Ben mikrofonu haberler nokta com Genel Yayın Yönetmeni Sayın Avukat Bedia Teymur'a vermek istiyorum.
Öncelikle başınız sağ olsun ve çok çok geçmiş olsun. Çok büyük, ağır bir imtihandan geçtik ülke olarak. Ama siz de en fazla etkilenen illerden başında geliyordunuz ve e, bildiğim kadarıyla yakınlarınızdan da kaybettikleriniz vardı. Şimdi bize ilk önce o deprem anını anlatır mısınız? Neler yaşadınız, nerede yakalandınız?
dört on yedide deprem başladığında eşimle birlikte uyandık. Bir türlü durmuyor. Durmadı, bir türlü durmadı ve ben A ikide oturuyorum. Dedim ki eğer A iki böyle olduysa şehir gitti dedim. İki yer aklıma geldi. Allah'tan biz son on günde deprem master planını TÜBİTAK'la çalışmıştık. Merkezde zeminin çok sert olduğunu ve üstteki yapı, kentsel dönüşüm ihtiyacı olan yapı bin iki yüz endeksinde olduğu için dedim orasını e, o sert zeminden dolayı e, sıkıntı olmayabilir ama e, Nurdağ İslahiye hattındaki e, zeminin yumuşaklığını biliyordum. Ölçeği falan da bilmiyoruz o sırada ama anladığım çok büyük bir deprem oldu ve benim çok hızlı bir şekilde Nurdağ ve İslahiye'ye gitmem gerekiyor. İzzet'e dedim ki beni hemen yüz on ikiye yetiştir, AFAD'a yetiştir. O yüz on ikinin yerini de bilmiyor, AFAD'ın yerini bilmiyor. Yani üç dakika içinde çıktık. Nasıl çıktığımı hatırlamıyorum. üç dakika içinde çıktık. AFAD'a ilk biz girdik.
Hı hı. Size bu sırada bilgiler geliyor muydu?
Arkadan vali bey. Hiçbir şey yok, iletişim yok çünkü.
İletişim de yok ama siz önceki çalışmalarınızdan Nurdağ olduğunu anladınız.
İletişim yok. Telefonlar çekmiyor. Evet. Tabii tabii tabii. Bir de kafamda bir şey olduysa Nurdağı'nda diyorum sıkıntı vardır. Çünkü o daha önceki çalışmalarımızda e, deprem master planında zeminde orada e, sorun olabileceğini bize hocalarımız söylemişti.
Hı hı.
E, hemen AFAD'a geldik. Vali Bey girdi. Beraber biz e, yolda da giderken Abdülhamit Bakan'ı aradım. Bakanım yetiş dedim. Şehir tamamen e, büyük bir deprem var. E, bunu bizim tek başımıza yerin altından kalkmamız mümkün değil. Ciddi bir devlet desteği gerekiyor. E, o da dedi hemen başkanım dedi. Onu Murat Bakan aradı. E, Murat Bakan'la birlikte onlar e, zaten e, sabaha karşı buraya geldiler. E, şimdi çok enteresan. Şimdi AFAD'a girdik. Bu söylediklerim on beş dakika içinde oluyor. on beş dakika içinde AFAD'a girdik. AFAD'dan Nurdağ yoluna gittik. Kafamdan diyorum ki Nurdağ yarım saatlik yol. Biz işte yarım saat sonra Nurdağ'ında oluruz.
Nurdağ yoluna bir girdik, bütün dağ parçalanmış. Bütün dağ birleşmiş. Bu bir deprem falan değil. Biz küçük bir kıyamet yaşadık. Büyük bir felaket yaşadık. Bu koca binalar kadar, yani A üçteki koca bina kadar kayalar yolda. Öyle uyduruk uyduruk kayalar değil. Ya şurada iki tane küçük makineyle alayım da kenara koyayım diyen bir kaya değil.
Hı hı.
Bütün dağ parçalanmış ve yol inmiş. Ondan bu söylediğim tabii artık dört buçuk civarı. Dört buçuk, beş, yani beş civarına geliyor.
Hı hı.
Ondan sonra dedim ki biz, biz ne yapacağız? Hemen bizim bütün teknik ekibi başkanlık WhatsApp'tan dedim ki yetişin, Nurdağı'ndaki kayaları kenara almamız lazım. Sonra dediler sağlayamıyoruz, konuşamıyoruz, iletişim yok.
Ulaşım sağlayamıyorsunuz çünkü. Hı hı.
Ondan sonra Nurdağı'na yetişmek mümkün değil. O kayaların içinden geçe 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 biz Nurdağı'na yetişmeye çalışıyoruz. Bir taraftan dediler ki başkanım otoyol parçalanmış. Otoyol parçalanmış deyince zannediyorum böyle bir, bir yerde bir sorun var. Oradan da geçerek gidersin. Otoyolda üç metrelik yarıklar oluşmuş. Otoyol tamamen kapanmış. Tek yol eski yol, eski yolda kaya dolu.
Ve iletişim de yok. Siz ne olduğunu da bilmiyorsunuz orada.
İletişim de yok. Ne olduğunu da bilmiyorum. Kafamdan diyorum benim Nurdağı'na gitmem lazım. Daha ben böyle bir şey görmedim. Bir gerçek gibi değil. Sanki bir zaman tünelindeyiz. Bir, o tünelde bizi bir kabusa götürdüler.
Hı hı.
Oradan bunları yaşıyormuşuz gibi. Gerçekte bunların olabileceği insan hiç aklına gelmiyor. Ondan sonra Nurdağı'na yaklaşmaya çalışıyoruz. Nurdağı'ndakiler merkeze kaçmaya çalışıyor. Nurdağı'nda ailesi olanlar da onlara yetişmeye çalışıyor. Orada başka bir kör düğüm var. O kör düğümün açılması gerekiyor. Size anlatamam. Yani size kelimenin bittiği, sözün bittiği, insanın yaşamadan anlaması mümkün olmadığı bir zaman dilimi yaşadık.
Ve bir taraftan da tabii ki sizin aileniz de var. Ailenizden de haber almanız gerekiyor.
Şimdi Allah'tan çocuklar büyük ve Antep'te değiller. Onlar bize ne kadar ulaşmaya çalışıyor. Şimdi mesela çocuğu küçük olanlar diyor ki çocuğumu önce güvene aldım diyor. Benim çocuklarım zaten büyük.
Hı hı.
Dolayısıyla çocuklarım kendi kendine yetecek durumda. Benim aklımda tek şehir var. Şehril emin demek iki milyon bize emanet demek. İnsanların canı bize, malı bize emanet ve büyük bir vebal var.
Aynen öyle.
Ondan sonra oraya yetişmeye çalıştığımızda o şeyi açamıyoruz. Arabayı, arabaları açamıyoruz. Arabaların hepsi birbirine girmiş durumda. Buradan çıkmak mümkün değil.
Ne yaptınız peki?
Resmen trafik polisliği yaptık. Resmen.
Ne yaptınız?
Resmen yani onların bir kısmını durdurduk, bir kısmına bypass yaptık, bir kısmını anlattık, bir kısmına Nurdağı'na bir ulaştım. Nurdağı'nın yüzde seksen yapı stoğu aşağı inmiş.
Yapı stoğunun yüzde sekseni. Allah'tan bizim çok ciddi bir şekilde arama kurtarma ekibimiz var. Biz e, itfaiyeye, itfaiye yapılanması, itfaiye mezunları çocuklar aldık ve bunların hepsini JICA ile, Japonlarla uluslararası arama kurtarma e, ekibinin aldığı eğitimler aldırdık. E, çok hızlı bir şekilde ben başkanlık şeyim vasfından bu yetişsin, bu yetişsin, bu yetişsin. Hızlı bir şekilde itfaiye, orada itfaiye ekibimiz var. İslahiye ve Nurdağı'nda kendi itfaiyemiz var, itfaiye ekibimiz var. Bunların hepsi bu işte eğitim almış çocuklar. Bir taraftan bölgede bütün havalimanları çöktü. Tek çalışan Gaziantep Havalimanı. Diğer komşuların arama kurtarma ekiplerini de bizim taşımamız gerekiyor. Bir taraftan da komşu hakkı var.
Bir tarafta da aynen onlara yetişmeye çalışıyorsunuz.
Bir taraftan da onu yapmamız gerekiyor. Şimdi arama kurtarma ilk yapılan çalışma, arkasından aradığım arama kurtarmadan çıkan kişileri bir yerde barındırmanız ve karnını doyurmanız gerekiyor. Bunlar bizim açımızdan çok önemli çalışmalardı. Zaten biz JICA ile öncesi, sırası ve sonrasını çalışmıştık. Bunlar nasıl yapılır dendiğinde biz bununla alakalı altyapıyı çalışmıştık ve Belediyeler Birliği'nde de eğitici eğitimlerini vermiştik. Burada ne yapılması ve ne yapılmaması gerekiyor diye. Yaklaşık beş bin arkadaşla biz Gaziantep Büyükşehir olarak hızlı bir şekilde sistemin içine girdik. Bir, bizim kendi kurumsal altyapımızda kim arama kurtarmacı o, kim gıda desteği verecek, kim barınma desteği verecek, kimin neye ihtiyacı var, sosyal destek nereden gelecek? Biz bir taraftan kendi sistemimizi bütün gücümüzle oraya çalışmaya başladığımızda bunun yönetilebilirliğini, kontrolünü çalıştık. Şimdi arkadan en önemli şey devlet desteği, valilerimizin koordinasyonu, devlet desteğinde valilerimiz buraya gelirken o şehrin, mesela Mardin valisi geldi, Şırnak geldi, Bingöl geldi, Batman geldi ama gelirken bütün ekibiyle geliyor. Kendi e, makine ekipmanıyla geliyor, personeliyle geliyor, bir vali gelip oraya oturmuyor. Dolayısıyla bu yönetişimde kendi gücüyle geliyor çünkü büyük bir dayanışma ruhuyla bizim buradan çıkmamız gerekiyor. Bu büyük millet acayip bir şekilde e, dayanışma ruhunda biz deprem sonrasında dünyanın en başarılı ülkesi olduğumuzu düşünüyorum. Bu kadar hızlı yardım gönderen, bu kadar hızlı toparlanan, bu kadar hızlı yol alan ben başka bir ülke olduğunu düşünmüyorum. Bizi biz yapan manevi değerlerin burada ne kadar işe yaradığını çok net bir şekilde görmüş bir kardeşinizim ve bu milletle övünüyorum. Hemşerilerimle övünüyorum. Şimdi oradan bizim insanların gıdasının ve barınmasını, ilk temel ihtiyacını gidermeye başladığımızda çok basit bir ihtiyaç, tuvalet ihtiyacı, banyo ihtiyacı.
Evet.
Seyyar tuvaletler çok sayıda şu anda her bir ilçemizde iki yüze yakın hem seyyar tuvalet hem banyo.
getirdik. Çünkü ilk gün tuvalet gerekiyor ama üç dört gün sonra banyo ihtiyacı var. İnsanlar abdest almak istiyor, suyunun gelmesini istiyor, suya ulaşmak istiyor.
Hı hı. Doğal olarak.
Bir de bizim enteresan su kaynağımız Pazarcık'ta. Depremin ana damarının olduğu yerde. GASKİ ekibimiz gittiğinde bütün pompajlarımız bizim enkazın altındaydı.
Oo.
Önce Gaziantep Üniversitesi'nde Abdülkadir Çevik Hoca var, deprem uzmanı. Onunla birlikte bu enkazı nasıl kaldıracağız? Çünkü ekibin üzerine çökme tehlikesi çok yüksek. Ağır hasarlı. Oradan bu pompajı nasıl çalıştırıp şehre su basacağız? yüz otuz kilometreden geliyor bizim. Kartalkaya, Mizmilli hepsi Gaziantep'in sınırlarının dışında ve hepsi deprem bölgesinin ana damarında. Bizim bu suyu buraya getirebilmemiz için arkadaşlarımız olağanüstü bir gayret gösterdi ve biz yirmi dört saat sonra Gaziantep'in e, suyunu göndermeye başladık. İlk geldiğinde su fay hattından dolayı çok bulanık ve kırmızı geldi. Tedbir olsun diye dedik ki bunu içmeyin, biz size içme suyu göndereceğiz. Ama biz iki gün sonra o bulanıklığı da alacak tedbirler alarak laboratuvarlarımızda bütün incelemelerimizi yaparak içilebilir suyu gönderdik. Nurdağ İslahiye'de kırk sekiz saat sonra gönderdik. Çünkü biz iki bin on dört yılında ben Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumda altyapı belediyeciliğinin önemini bilen birisi olarak çok ciddi yatırım yaptık. İlk geldiğimizde Nurdağ İslahiye'de yüzde seksen suda kayıp kaçak vardı. Yüzde seksen.
Yüzde seksen çok büyük bir rakam.
Olmayan su, yani su yok, o da yolda kayboluyor.
O da aynen
Bizim o çelik borularla yaptığımız o büyük yatırım bugün o büyük depremde o kadar çok işimize yaradı ki buna rağmen suyu veriyorsunuz, yapı stoğu yere çöktüğü için ara, arıza yapıyor. Her yerden su fışkırıyor. Dolayısıyla bir taraftan da onu yönetmeniz gerekiyor. Buna rağmen hamdolsun bence bu konuda hiç mütevazi olmayacağım su yönetiminde Gaziantep, Gaziantep Su Kanalizasyon İdaresi ve benim teknik arkadaşlarım olağanüstü bir başarı gösterdiler ve şehrin suya kavuşmasını sağladılar. Su hayat, su olmazsa hiçbir şey olmuyor.
kesin, kesinlikle
Çünkü sağlıkçılar şunu söylüyor, eğer su olmazsa halk sağlığı açısından belli bir süre sonra banyo yaptıramazsanız işte birçok sağlık hastalıkları, işte uyuz gibi, bitlenme gibi birçok sıkıntılı süreç yaşanacaktı ama suyu getirip, banyoyu getirip elimizdeki havuzları hemen hamama çevirdik.
meydana gelecek.
Çamaşırhaneler kurduk. Seyyar çamaşırhaneler getirdik. Bunların hepsinin ilk andaki temel ihtiyaçları giderdik. Sonra bir çocuklarımızın ciddi bir şekilde, daha doğrusu bütün depremzedelerin, çocuklar ve kadınlar başta olmak üzere psikososyal destek ihtiyacı vardı. Çıkan çocuklarımızın Ciddi bir desteğe ihtiyacı vardı. Bizim sosyal çalışmacılarla önce onun eğitici eğitimlerini verdik. Bu çocuklara ne tür destek vereceğiz, ne yapmalıyız? Saha taramalarıyla bunları belirledik. Şimdi şu andaki konumuz kalıcı konutlar. Önce çadırları konteyner alıyoruz. İnşallah Ramazan ayında, Ramazan bayramından önce bütün çadırları konteynere taşımış olacağız. Murat Bakanımız, Çevre Bakanımız, Gaziantep sorumlumuz bizim en büyük şansımız oldu. Gelir gelmez hemen bu bütün ihtiyaçları bakanlığın gücüyle de büyük destek verdi. Kalıcı konutların bugün temelini atıyoruz biz. Bu kırk gün sonra kalıcı konunun temelini atan dünyada başka hiçbir ülke yoktur.
Hmm. Kaç konut?
Şu anda bizim toplamda elli bin konut ihtiyacımız var.
Hı hı. Nerelerde olacak bu konutlar?
Şimdi şöyle, köylerde eğer köyün önündeki zemin uygunsa, yani orada e, mikro e, ölçeklendirme deniyorlar, jeoteknik, jeolojik e, e, altyapıya bakılıyor. Zemin testinden geçtikten sonra eğer e, evin önü uygunsa e, bir e, kalıcı konut köy evleri yapılıyor. Ama ondan önce de konteynerler evin önüne konuyor. E, aşama aşama.
Hı hı.
E, toplamda bizim şu an yirmi altı bin Nurdağ İslahiye özelinde çadırımız var. Antep geneli değil, Nurdağ İslahiye. yirmi altı bin, şu anda on bir bin konteyner talebi var. Ee, şu anda bu konteyner talebimizin yarısını karşıladık. İnşallah Ramazan ayının ortasından sonra da diğer yarısını tamamlamış olacağız. Çünkü konteyner paranız olsa dahi talep çok yüksek olunca malzeme bulunamıyor.
Malzeme ve üretim.
Biz de bunun üzerine işte bugün gördüğünüz prefabrikler, Çevre Bakanlığımız prefabrikten yaptı, çelikten yaptı. Biz de ağaçtan, küçük sanayide, Kent Estetiği Daire Başkanlığımızla birlikte su geçirmez, ateşe dayanıklı ahşap evler yapıyoruz. Onlara başladık. Ee, İnşallah bunlar tamamlandığında bu işi çok hızlı yönetmiş olacağız. Şu andaki gündemimiz artık ekonomi. Çünkü tarıma dayalı ekonomi var. Orada küçük sanayi var, küçük esnaf var. Bunların artık çalışabilir hale dönüşmesi gerekiyor. Bizim rutine ve normale hızlı dönmemiz gerekiyor. Rehabilitasyon açısından da bunu özellikle uzmanlar söylüyor. Okullar açıldı. Kısmi olarak bu hafta bir düzelme oldu ama beraberinde ticari hayatın normale dönmesi gerekiyor. Orada tarıma dayalı ticari hayat var, küçük esnafın talepleri var.
Kesinlikle.
yüz elli tane küçük esnaf TOKİ ile birlikte onlara dükkan yapıyoruz. Mesela Nurdağı'nda bütün galerilerin olduğu bir merkez var. Yeni bir galeri sitesi yapıyoruz. Yani toplumun bizden ihtiyacı ve talebi neyse önceden bu talebi yerine getirecek şekilde toplumun huzuruna yeniden çıkıyoruz. Bu bize her gün başka bir alan açıyor ve her gün yeni bir şey söylüyoruz. Bu şekilde inşallah çok hızlı bir şekilde sahayı toparlayıp önümüze bakacağız.
Hı hı hı. Yani şehirleri yeniden inşa ediyorsunuz ve hayatı yeniden inşa ediyorsunuz aslında oralarda.
Aynen.
Bununla beraber böyle e, farklı projeleriniz olacak mı?
Biz zaten Tarım Daire Başkanlığı kurmuştuk iki bin on dört yılında.
Hı hı.
Bunu da ilk kuran belediye olduk. Mesela şu anda biz daha deprem olmadan önce biz çiftçimize mazot dağıttık, çiftçi kartla. Çünkü daha fazla ekmeden, daha fazla üretmeden başka çaremiz yok.
Hı hı. Kesinlikle.
Ata tohumunu biz dağıtıyoruz, mazotunu biz veriyoruz, sulama kanallarını biz yapıyoruz.
Hı hı.
İstiyoruz ki onun çok fazla üretimin içinde olsun ve üretsin. Şimdi depremden sonra tabii bir sürü tarım araçları enkaz altında kaldı. Biz hemen GAP'la konuştuk, GAP'a bir proje götürdük. Onlarla birlikte bir tarım araçları gereçleri parkı kuruyoruz. İçinde traktörü var, bir ekme biçme döneminde ona ne lazım? Hepsini oraya koyuyoruz, gelip kullanacak, ekme biçmesini yapacak, getirip aracı bırakacak.
Hı hı. Getirip emanet edecek tekrar.
Evet, evet bu sistemi şu anda başlatıyoruz.
Çok güzel.
Kadınlar ve çocuklar burada en çok etkilenen gruplar. Kadınlar ve çocukların daha güçlü desteği gerekiyor. Uluslararası toplumla konuşuyoruz. Ulusal kaynaklarımızı buna göre sosyal içerme projelerini hayata geçiyoruz. Mesela ben anneye süt bebeğe can diye her hamileye günde bir bardak süt veriyoruz Gaziantep Büyükşehir olarak. Bunu şimdi sıfır beş yaşa da uygulamak istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Uluslararası kuruluşlar geldiği zaman diyorum buna yardımcı olun. Hemen bu desteği verelim. Hep birlikte siz de bize yardımcı olun. Bugün sizin de görmüş olduğunuz Tek Yürek Çarşısı'nda etüt merkezlerinden tutun eğitim desteğine ve mesela eğitim desteği başladık. Lise öğrencileri dokuz, on, on bir, on ikinci sınıflara öğrenci başı altı yüz lira, üniversite öğrencilerine bin lira. Çünkü diyor ki çocuk bütün her şeyim enkazın altında kaldı.
Evet.
Benim şimdi bu eğitimi nasıl devam ettireceğim? Biz onlara genç kart ve kadın kart uygulamalarımız var. O uygulamaları indiren, ikametgahı orada olan, şartları tutanların hepsine önümüzdeki hafta paralarını da vermeye başlayacağız.
Yani bunun yanında tabii ki e, laptoplar, bilgisayarlar, des- desteğe de ihtiyaçları var bu programları indirebilmek için.
Evet, evet.
Onlar da sağlanıyordur muhakkak, değil mi?
E, onu Milli Eğitim Bakanlığı üzerinden götürülüyor.
Hı hı.
Hepimizin bir görev alanı var. Biz bize düşen kısmı hızlı bir şekilde yapıyoruz.
Hı hı hı. Aynen. Peki e, başkanım bu süreçte sizi en çok etkileyen şey ne oldu? Yani e, sürekli sahadaydınız. Biz sizi sürekli görüyorduk. Neden en çok etkilendiniz?
Ben en çok etkileyen hastaneye gittiğimde işte dediler ki başkanım şu saat sonra, şu kadar saat sonra enkazdan çıktı. Çocuğun yanına gittik. İkiz çocuklar vardı. Tek çocuklar vardı. Dışarı çıkarken de bana diyorlar ki bunun annesi babası vefat etti.
Çok ağır bir imtihan.
Evet.
Çok ağır. Allah kimseyi evladıyla da evlatsızlıkla sınav etmesin. Allah kimseyi annesi babası koymasın. Sosyal devlet olarak çok yapmamız gereken iş var.
Amin. Peki şu anda sizin acil az önce bahsettiğiniz bütün çalışmaların arasında bir de göç eden insanlar var. Onları ne yapacaksınız?
Şimdi onlar okullar, okullu olanlar dönmeye başlıyor.
Hı hı.
Çünkü gidelim, kesin gideceğim diyen dörtte bir gözüküyor. Çünkü artık psikolojik de bir şey. Hangi şartı sağlarsan sağlasın ben kalamam burada diyor. Organizede mesela çok ciddi kalifikasyonu yüksek mühendislerden oluşan buradan gitmek isteyen, ailem gitmek istiyor diyor. Bu tür sorunlarımız var. O yüzden bu şehirde kalmaları, bu şehrin kültürünü, sanayisini, tarihini canlı tutmamız ve geleceği inşa etmemiz gerekiyor. Bu şehri güvenli ve dirençli hale getirip hep birlikte güvenli ortamda dirençli bir şehri bu şehrin insanıyla birlikte inşa etmemiz gerekiyor. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Ben bu şehrin hikmetine, arifliğine, bizi gazi yapan o duruşuna çok güveniyorum. Çok hızlı toparlayacağız inşallah.